İyi günler efendim. iki bin on bir model Hyundai Era Team paket aracımızı tanıtıyoruz. Araç bir dört doksan yedi beygir gücünde, benzinli L P G'li. Önce iç kısmını inceleyelim. Gördüğünüz gibi dört cam elektrikli. Sürücü camı, kapı camı otomatik. Yani bir dokunmayla açılıp kapanabiliyor. Dört kapı kilidini açıp kapatma. Bu da arka camların çocuk kilidi açıp kapanmasını önlüyor. Gördüğünüz gibi aracımızın etiketleri yerinde. Yükseklik ayarı var ve koltuk yatırma bunlardan oluyor. Gördüğünüz gibi bunlar koltuğu yükseltiyor, alçaltıyor. Ön ve arka kısmını, bu da arka kısmını bakın yükseltiyor. Bu kolda dayama yerini yatırma kolu. Ön ve arka sis lambası düğmeleri, ön far yükseklik ayar düğmesi. Sanırım bunlarda tek airbag var. Direksiyonda radyo kontrol düğmeleri var. Aracımız klimalı. Gördüğünüz üzere. Manuel beş vites. Burada bardak tutucu ve küçük eşya gözleri var. Çakmaklık var. U S B ve kulaklık girişi var. Gördüğünüz gibi. O güzel bir özellik. iki bin on bir model olunca Team paket bu. Birkaç artıları var. Torpidoya bakalım. Yeterli miktarda eşya gözü var.
Burada bir eşya gözü var. Gördüğünüz gibi. Sonradan kol dayama yapılmış, konmuş. altmış dokuz bin kilometrede aracımız. Ayna buradan manuel elimizle ayarlanıyor. Yan aynalar. Sağdaki de öyle. Şimdi motor kısmına geçelim. Şuradan açıyoruz. on altı valf Dodge motor var bu aracın üzerinde. doksan yedi beygir gücünde demiştik. Prins marka L P G uygulanmış. Bu kısım gördüğünüz gibi motor yağı kontrol çubuğu, silecek suyu kabini, akümüz görüyorsunuz. Sigorta kutusu, hava filtresi, hidrolik yağ, fren hidrolik yağ kabini. Bir çalıştırıp sesini dinleyelim. bir dört benzinli motor olunca bunlar sessiz çalışıyor. Biliyorsunuz manuel olunca manuel viteslerde boşa almamız gerekiyor. Her şeye rağmen yine debriyaja da basıyoruz. Bu şekilde aracımızı, el frenimiz çekik zaten, bir çalıştıralım. Maşallah gördüğünüz gibi sessiz motora sahip. iki bin on bir model bir dört Hyundai Era. Kapıda ses izolasyonu koymuşlar. Daha önceleri yoktu bu. Bu da sesin içeriye almasını önlüyor. Motor sesinin içeriye almasını önlüyor. Hakikaten sesi ben bile zor duyuyorum şu anda. Gayet başarılı. Sis lambaları var önlerde. Gördüğünüz gibi. Kendi orijinal paspası aşağıda mevcut. Ayrıca havuz paspası alınmış. Bunların benzin kapağı ve efendim bagajı buradan açılıyor. Şimdi bagaj tarafına geçeceğiz. Orayı açalım. Ön kapılarda küçük de olsa eşya gözlerimiz var. Birkaç eşya alabilir. Ayrıca yine buralarda eşya gözleri var.
Bagajımız dolu olduğu için tam olarak göremiyoruz. Ama sedan bir araç bu. Hatchbacklere göre yine yeterli bagajı mevcut. Bakın bagaj kapağına bile ses izolasyonu uygulanmış. Daha önceleri yoktu bu. Rüzgarlıklar var dört kapıda. Kapılarda bunların durma ayarı yok. Şöyle aslında açıldığında birçok araçta var bu ama bunlara yapmamışlar şu kapılara. Arka tarafta yine yarım litrelik su koyma yeri ve eşya gözü var küçük. Çoğu araçta yine bu da olmayabiliyor. Bunu yapmışlar. Güzel. Az da olsa hiç olmazsa cep telefonu ve yarım litre beş yüz cc su konabilir. Gelelim en çok aranan, sorulan arka koltuk diz mesafesi. Diz mesafeleri bu şekilde. Ee, yine de çok rahatsız edici değil. Yani bizim boyumuz bir yetmiş üç. Daha uzun boylular için tabii ki, e, dar arka koltuklar ama yine de yeterli diyelim. Tavan lambamız var. İç aydınlatma. Tutacaklar bakın. Burada bu şekilde. Arka camlarda elektrikli demiştik zaten. Kapılarda çocuk kilidi var. Gördüğünüz gibi. Araç çelik jant. Gördüğünüz üzere. yüz seksen beş altmış beş on dört jant ve lastiği var. Araç temiz kullanılmış. Bu araçta fabrika çıkışlı orijinal alarm sistemi var. Şimdi bir deneyelim bir. Kapı şu anda e, araç kilitli. Kapı biraz açık kalmıştı. Bir kapatıp bakalım. Bakın. Bu şekilde uyarı veriyor. Bu da güzel bir özellik. Şimdi bir de sürüş yapalım. Aracımız boşta.
Kolay çalışıyor. Emniyet kemerimizi taktık. Gördüğünüz gibi. Tabii ki bunlar içeriye ses alıyor. Şu anda gittiğimiz yolda dar bir yol zaten. Çok da hızlı gidemiyoruz. Motor sesi çok yok içeride. O yönden güzel. Frenleri güzel. Kısa bir deneme sürüşü yaptık. Sahibinin kazasız belasız kullanması dileğiyle. Hepinize iyi günler efendim. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Biliyorsunuz iki bin yirmi bir yılı kuraklık yılı oldu. Lütfen sularımızı israf etmeyelim. Gördüğünüz gibi. Bu suların da bir kaynağı var. Hem kirletmeyelim hem de israf etmeyelim.